Kafes ve kümeslerimden merhabalar efendim. Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuz kafesimizden ve kümesimizden olacak arkadaşlar. Bakın yağmur hafiften çiseliyor ama fazla bir şey yok burada. Damızlıklar, bunlar damızlığım olacak arkadaşlar. Büyüyorlar. İnşallah kıştan sonra artık bunlar ferik olur. Bakın bir tarafı da burada. Mısır. Mısırları yiyor. Bunlar ya geçen seneki yani Şubat yavruları arkadaşlar. Horozun yanındaki Şubat yavrusu. Bu anneleri, öbürkü de babaları. Bak kazlarımız karşı duvarda. Hintlerimiz dağılmışlar. Böyle yağmur hafif hafif yağdığı zaman bunlar için iyi oluyor. Çimenlikler güzel oluyor. Çimenliklerde yayılıyorlar, böyle geziyorlar. Çıkın dışarı gelin. Maşallahınızı alırım. Arkadaşlar bakın. İyi dolar. Damızlık olacak. Burada ne var? İp mi oldu? Böyle bir tavuğumuz var ama. Tokat tavuklarım artık yumurtaya gelirler maşallah. Ama hangisi erkek hangisi dişi daha bilmiyorum. Çok ürkekler, yanlarına yanaştırmıyor arkadaşlar. Bakın. Bunlar da güzel bir ferik oldu. Feriklikte artık tavuk yani yumurtaya gelir herhalde bir aya kadar. Bunlar yumurtaya gelmeleri lazım arkadaşlar. Eğer dişi varsa içlerinde. Hepsi erkek değilse bilemiyorum şimdi. Çünkü yanaştırmıyorlar. Light brahmalarım var. Burada Hint civcivlerimiz var. Burada aynı şekilde. Bunları ayırdım hepsini. Burada çaparlarımız var. Vakvaklarımız. Hepsi dağınık vaziyette. Şu anda serinledi hava. Yağmur hafiften bir buraya yağmış. Bunlar da gazlarımız arkadaşlar, bakın. 3+1 şeklinde. Bağırma. Ne oldu? Gelme. Gelmeden şöyle hafif sizi çekeyim. Bunlar da 3+1 şeklinde arkadaşlar, bakın. Damızlıklarım. Hindimiz var. Ataksımız var. Lohmanımız var. Vakvaklarımız var. Gazlarımız var. İki tane horozumuz var. Bir tane öndeki feriğimiz var. O öbürkü kırma gibi bir şey arkadaşlar. Kırma yani. Onun için ona light bırakma diyemem. Bu üçü var. Bunların ikisini damızlığa bırakmayı düşünüyorum. Öbür horozumu sahiplendireceğim. İleride, şimdi değil tabii ki. Bu Hint yavrularımı da sahiplendireceğim. Bunlar 45 günlük falan. Hepsi bakın. 5 tane var. 5 tanesini sahiplendireceğim arkadaşlar. Videomu artık burada sonlandırayım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.